Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü biraz hastaydım. Yeni oyunum F C Mobile. Bak çok geliştim. Ciddi çok geliştim. Başlıyoruz. Baba baba. Her şeyi yaptım. Bak yürüp görüştüm ki vallahi inanamazsınız. Hiç inanamazsınız vallahi. Dur bir gireyim. Vallahi bu gelip gel, gel. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Bir şey bakacağım. Şurada Ronaldo var ya. Bak şurada onu almayı çalışacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl alacaksak artık. Beynim yok. Bizim beynimiz yok. Ana. Bakın takımım burada. Ki bakın takımım nasıl. <laughs> Takım düzenleme. Ama ben bunu seviyorum. Bakalım dur bir üç defa. Bura. Bu en zombi oluyor. Otomatik kulübü yüz on iki oluyor. Uf. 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 Uf, yüz on üç oldu. yüz on iki oldu. Son gel. Son gel. Bunu koyacak. Gel buraya, gel gel. Ver be çık. Ver be. Uf. Neyse başlayalım artık biz. Arkadaşlar iki maç yapak biter. Çünkü pro ordu artık çok zor maç geliyorlar. Ama bu şampiyona kadar ilerlemeye çalışıyorum. Siz de bana destek atarsanız yaparım. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Oo. Adamın seksen, seksen iki, seksen bir, yüz on, yüz on bir, yüz dokuz. Ya o sesi duydunuz mu? Bir şey yaptım. Ama bir şey yaptım ben. İnşallah duymuşsunuzdur. Arkadaşlar bir beğeni yazsanız ya. Niye beğeni atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz? Artı aboneyim artı. Niye atmıyorsunuz lan? <gasps> Adamda Lamine Lemon var. Lemon Lemon. Oğlum neyse. Bizde de yüz on sekiz Mbappe var. Bu kadar basit. Hadi. Madio. Madio ya. Madio. Yarım. Hayır hayır hayır. Of. Hayır. Allah'ını seviyorsun koy. Of. Hadi. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Hadi Mbappe. yüz on sekizlik M. <laughs> Piyasada göçtük biz. Ya oğlum bu ne ya? Mbappe çıktı. Oğlum. Ramene Rame. Uf. <laughs> Koruyucu ne yaptın lan? Bırak. Ungır. Muki. Ungır. Muki muki ungır. Of. Nasıl lan? Yuh. Bu nasıl gol oldu be? Atamadı. Oo, bu çok geride söylüyor. Uf. Uf. Bu nasıl bir gol attı ya? Uf. Ya ne atıyorsunuz? Mbappe. Zaten ben niye oraya veriyorsun? Niye? Mubi. Mepre. Her uf. Balık teşekkür ver. Buna tamam. Bu sefer gidiyoruz hadi. Arabilir gol. Hadi. Ya yeter artık, yeter. Gitsenize, niye önüne gitmiyor? Niye? Niye? Video olduğum için yemin ederim küfür ederdim he. Lan oğlum bu ne ya? Yıldız, yıldız mı? Yıldız diye oyuncu mu varmış? Ha şimdi onları göstermez miyim ben? Benim takımım yüz on sekiz ise ben onları göstermez miyim? Geç sen geç geç. Geç. Pas verdik tamam. Ara verdik. Lan hadi. Aramayı bir kere alma alma. Oğlum da da. Uykusu geliyor.
Adam bizi yeniyor. Nazar değdi bize. Niye? Oğlum biz yaptığımızda niye alamıyoruz? Ya biz yaptığımızda diyor. Lan oğlum orayı niye yazıyorsun? Allah'ım ya. Git. Allah'ını seviyorum, bir gol atayım. Sen yedin zaten. Ya pas pas. Ya bu. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim burada oynayanları öldürsün ya. Oh. Ya ben ya. Aha. Allah'tan bu kurtar diyor. Ne yapıyorsun ya? Topa vur. Çok sert vur. Pas veriyor. Bak bak nasıl pas veriyor. Bak gördün mü nasıl pas verdi? Hadi. Ya, ya yeter artık, yeter. Aa, kaybettik biz. Yetişemeyiz, yetişemeyiz. Gol atarsak yetiş. Uzaklaştır, uzaklaştır. Var gibi uzaklaştır ha. Git. Hadi bir gol at. Lan ya! Niye? Mal mısın? Arkadaşlar. Ya, dur. Aha, yendirdik. Ya yeter artık, yeter. Ya ne oluyor? Git. Arkadaşlar. Biraz Brawl Stars'ta oynayayım. Sonra geçelim. Arkadaşlar bak. Bak yeni karakter Grobert. Ben onu açtım bu arada Grobert'in. Nerede nerede? Ha, en sonunda.
Aha, Grow Partimiz burada. Arkadaşlar deneyeyim mi? Şöyle bu karakteri iyi. Şöyle bu karakter bakın. Çok güzel ama biraz kötü. Azıcık kötü. Durun. Mesela şöyle attığımızda bak sınırsız vurabiliriz. Ultisi yani yapıyor ama duvardan geçince olmuyor. Ama bir tane de uzaklaştığında bakın ne yapıyor ultisi. Bak. <laughs> Çok güzel değil mi? Oradan vurabiliriz biz. Bak sınırsız sınırsız sınırsız. Bir tane daha vurabiliyorum. Cidden. Böyle bir karakter ama çok güzel oynayınca çok güzel. Dur ultim gelsin. Çok güzel olacak. Dur şöyle duvardan uzaklaşsak. Uf. Pex baba. Ne oldu?
لا مورا مورا خلاص جا دابا.
Arkadaşlar gidiyorlar. Bye bye.